iki bin yirmi yılı yaş çay kampanyası başladı. Üreticilerden sanayicilere kadar binlerce kişi pandemi etkisiyle oluşan beklenmedik sorunların çözümü için yapılan çalışmaların sonuçlarını bekliyor. Sektörün bel kemiği olan Çaykur her dönem olduğu gibi bu dönemde belirleyici olma özelliğini sürdürürken eleştirilerin hedefi olmaya da devam ediyor. Çay T V canlı yayında kampanya değerlendiren Çay Sanayicileri Derneği Başkanı Hasan Uzun yapmış olduğu açıklamada Çaykur'un kampanyayı geç açtığını savundu. Uzun açıklamasında daha ilk günden taban fiyatın altında yaş çay alan firmalar bu rahatlığı Çaykur'dan almıştır. Çaykur'un kampanyayı geç açması üreticilerin zararına olmuştur dedi.
Çaykur on beş Mayıs açacağını söyledi mi? Söyledi.
Evet.
Çaykur ve bu e, koronadan dolayı vatandaşlarımız gelemeyeceğini bilinmesine rağmen sayın e, sezonun erken açılması gerekirken bırakın on beşini yirmisini açıkla, açıkladılar. Böyle bir saçma bir şey olur mu? Kime hizmet ediyor Çaykur?
Ha, geç, geç açtı.
Geç, Çaykur erken açıklama yapmış olsaydı, erken alma başlamış olsaydı o fırsatı başta Lipton. Hemen akabinde yine iki tane büyük firma açıkladım, fiyat devam ediyor. O fırsatlar ona niye verdin? Hiçbir siyasetçi yoktu burada Rize'de.
Tamam, o konuda o konuda hemfikiriz.
Şimdi hiçbir siyasetçi yoktu. Ve bir dakika, bir dakika hocam, bırak onu.
Hı.
Sivil toplum örgütleri az evvel bahsediyordum. Bizim taban destekleme fiyatını artıralım derken bize destek vermeyen, karşı çıkan, sanki o çok kötü bir şey istedik gibi. Çaykur geç açarken niye konuşmadılar? Dillerini kuş mu yedi? Neden herkes bağırmadı? Hani Ziraat Odası Başkanı? Çaykur her zaman onca... Eskiden Çaykur ne yapıyordu? Onu erken açıyordu ve erken açtı. İmdat Bey'in döneminde başlamıştı zannediyorsam. İmdat Sütoğlu Bey'in.
Doğru, doğru.
Allah selamet versin. Erken açtığı zaman yüksek fiyat veriyordu.
Şimdi bu, bu fiyat ondan mı kaynaklanıyor diyorsun?
Ve erken başlasın diye.
Yani iddian bu mu?
Bu fiyat, bu fiyatın, bu düşü, taban fiyatın altına düşmesinin en büyük sebebi Sayın Çaykur Genel Müdürü'dür ve siyasi iktidar.
Taban fiyat altında çay alınmasına değinen Hasan Uzun, Çaykur bu konuda acilen devreye girmelidir. Çaykur taban fiyat altında çay alan firmalara kuru çay satmayacağını açıklamalıdır dedi.
Maalesef AK Parti İl Başkanımız, değerli kardeşim, milletvekillerimiz, bütün bölgenin milletvekillerinin sorumluluğudur. En büyük sorumluluk Çaykur Genel Müdürü'nedir.
Şimdi
Çıkacak, açıklama yapacak. Ben çay fiyatını, taban fiyatının altında çay alanlara kuru çay satmayacağım.
demeli.
Bunu adam gibi söylemesi lazım. Söylemiyorsa bütün vebal onundur.
Taban fiyatının altında kuru çay, yaş çay alanlara kuru çay satmayacağım. İki katını da verse bana. Ve bunu siyasi iktidar arkadaşlarımız da, bunu Sayın Cumhurbaşkanı burayı takip etmek zorunda değil. Ama buradaki Rize'deki siyasetçiler mutlaka bunu takip etmek zorundadır.
Çaykur'un bazı çay firmalarına kuru çay satmasını eleştiren Çay Sanayicileri Derneği Başkanı Hasan Uzun, Çaykur adrese teslim kuru çay satmıştır. Bu ticaret şekli dünyada yoktur dedi.
Alan alsın oradan. Yani biraz böyle şey işi oldu. Bu çok eleştiri konusu oldu.
Şimdi, şimdi hocam bunu kendisine, Yusuf Ziya Bey'le kendisine söyledim. Tabii kendisi karlı olduğunu hesabını yaptı. Benim zannetti ki Hasan Uzun hiç ticaret bilmiyor. iki bin on sekizin fiyatıyla birinci ayda iki bin yirminin birinci ayında mal satıyor. iki bin yirminin on ikinci ayında ve iki bin yirmi birin dördüncü ayında ödeme şartıyla. Yani üç yıl vade saydığın zaman Çaykur'a maliyeti o çayın otuz liranın üzerine çıkıyor.
Hem de vadeli satıyor bunu.
Vadeli satıyor. Borsaya gelip satsaydın dedim ben kendisine. Burada sizin söylediğinizi ben söyledim kendisine.
Evet.
Borsaya gelip satsaydınız en azından kısa ödemek size geri dönerdi.
Hı.
Bir yıl faiz vereceğinize o parayı gider bankaya yatırın, faize, e, borcu, bankadaki borcunuza yatırırdınız, faiz vermezdiniz. yirmi liraya sattığınız, on dokuza satsaydın gene karlıydın. Ama yirminin üzerine çıkardı. Çaykur'un çayı. Birileri şimdi Çaykur'un çayını birilerine verdin. Ben onu üzülerek söylüyorum, yandaşlara verdin sayıyorum. Öyle bir rakamı kilo ona orantı koydun, on bin ton alacaksın.
Peki niye siz niye siz
on bin ton alacak bir kişi var, o da onlar yani adrese teslim yapıldı.
hayır anladım da Sayın Uzun, madem karlı bir iştir, bunu bazı firmalar yapıyor da Sayın Uzun, Sayın Beyçay niye Çaykur'un depolarına gidip şuradan ben de alayım bir, bir bin ton, beş yüz ton deme hakkınız yok mu?
yüz tabii yok, alamazsın.
Alamaz mıydınız? Niye?
Alamazsın. Parayla versen alamazsın. on bin ton alacaksın, vadeli alacaksın. Böyle bir ticaret dünyada görünmemiş. Hmm. Ben kendisine söyledim. Bunu da üzülerek, e, üzülerek burada söylüyorum.